Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Aralık ayı Aslan Burcu kahve falı videomuz bu videomuz. Bakalım aslanları neler bekliyor diyerek devam edelim. Ee, kısa bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız e, ve bildirimlerden a, haberdar olmak için bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolardan yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz. E, Fincanın Sesi on bir benim Instagram hesabım. Özel bakım isteyen arkadaşlar e, Fincanın Sesi on bir Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Açıklamalar kısmına Fincanın Sesi on bir Instagram hesabının linkini bırakıyorum. Orayı tıklayarak mesaj atabilirsiniz. Umarım her şey hem aslanlar için hem diğer burçlar için çok güzel olur. Çok güzel bir Aralık ayı ve sonrasında çok güzel bir yıla merhaba deriz arkadaşlar. Hep beraber ve yeni bir baharı, yeni bir yazı yine hep beraber görürüz inşallah dileğiyle e, falımıza başlayalım. Şimdi burada aslanların bir düşüncesi var. E, o düşünceyi daha hayata geçirmiyorlar plan aşamasında. Yani düşüncenin iyice oturmasını bekliyor olabilirsiniz ya da yeni beliren bir düşünce olabilir. Aralık ayında bir fırsat, bir düşünce, bir imkan aklınıza gelebilir. Böyle birden ampul yanabilir. Bir de e, kılıç görüyorum burada. Bir şeyi kesin sonlandıracaksınız. Uzun zamandır uğraştığınız, bayağı bir yol kat ettiğiniz bir meseleniz var. Ve artık bunun sonuna geliyorsunuz ve bunu sonlandırıyorsunuz arkadaşlar. Ama temiz, olumlu ve e, güzel bir şekilde sonlandırıyorsunuz çıkmış. Yani iyi sonlanıyor. Sonu hatta haber geliyor ve aydınlık, göz aydınlığı ile beraber gelen bir haber var. Bir insan var burada böyle e, tombul biri gibi çıkmış. Bir bayan olabilir ya da e, yani tam bilemiyorum ama e, hani bir insan biraz tombul gibi, biraz üzgün, böyle e, sizin yolunuzu gözleyen, aramanızı bekleyen, sanki sizi özlemiş bir insan varmış gibi arkadaşlar. Bir aile büyüğünüz varsa anneanne, babaanne, dede gibi, anne baba gibi, hala teyze de olabilir, dayı, amca e, olabilir. E, böyle sizi özlemiş bir insan. Öyle birileri varsa arayın tavsiyesinde bulunabilirim. Bakıyorum başka şekil var mı? Bir hayaliniz daha var. Böyle gizlide saklıda kalmış. Kendinize sakladığınız, size özel, yalnızca sizi ilgilendiren bir hayaliniz var. Ama e, ya onu hayata geçirmiyorsunuz ya da bir türlü imkan bulamamışsınız. Öyle diyeyim, gerçekleştirmek için. Böyle sizin içinizde saklı kalan, yüreğinizde kalmış, olmasını çok istediğiniz bir şey. E, ya gündeme gelecek, çıkmış olmasına dayanarak söylüyorum. Ya gündeme gelecek ya da tekrardan yoğun bir şekilde aynı e, düşünceyi e, yoğurabilirsiniz kafanızın içinde arkadaşlar. Şimdi fincanı kaldırıyorum. Evet, aslanların da bir niyeti var, gerçek olabilir Aralık ayında diyorum arkadaşlar. Fincan zor açıldı. Zor açıldığında gerçek olma ihtimali yüksek diyebiliriz.
Evet. Evet, hafif bir kafa karışıklığı görüyorum. Biraz böyle yoğunluktan ötürü kafanız karışabilir aslanlar. Daha doğrusu böyle birçok şeye yettirmeye çalışıyorsunuz. Onun kafa karışıklığı var. Birçok şeye yetmeye çalışıyorsunuz. İşe, aşka, eve, çocuklara, aileye, arkadaşlara. Yani evliyseniz aileye, evli değilseniz arkadaşlara, anne babaya, kardeşlere. Yani birebir sizi ilgilendiren aile içerisinde, çevrede yakın diyebileceğim insanların hepsinin derdine koşmaya çalışacağınız bir Aralık ayı başı iyi görüyorum size. Bayağı bir e, yoğun, böyle hep bir uğraş içerisinde kalacaksınız diyebilirim. Böyle hep bir meseleyle uğraşacaksınız ama birebir sizi, yani sizin meseleniz değil de dolaylı yoldan sizi etkileyen durumlar olabilir. Bir kalp görüyorum burada. Aralık ayı başında bekar olan aslanlara güzel bir kalp çıkmış. Bir karşılaşma söz konusu olabilir. Eğer hayatınızda bir insan varsa da karşılıklı olarak daha yoğun duygular içerisinde olabilirsiniz partnerinizle. Ama hayatınızda kimse yoksa ciddi anlamda bir karşılaşma söz konusu olabilir. Bir tanışmaya gidebilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada da bir çiçek görüyorum elinizde. Ee, yani şimdi erkek olan izleyicilerim ellerinde bir çiçekle bir bayana, e, bayanın yanına gidiyor çıkmış. Eğer bayansanız da aslan olarak biri tarafından e, çiçek e, size ne denir? Hediye ediliyor mu denir? Hediye ediliyor. Ne kadar çiçek almışım, çok ortaya çıkıyor şu anda. <laughs> E, çiçekle, bir buket çiçekle geliniyor, gidiliyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bir tanışma söz konusu olacak. Bu çiçek çıkması da tanışmanın olumlu olacağı anlamına geliyor. Sonrasında da yine e, epeyce bir görüşme çıkmış. Arka arkaya görüşmeler olacak. Yani eğer e, partneriniz varsa yoğun duygular içerisinde bayağı bir paylaşım içerisine gireceksiniz Aralık ayında. Ama kimse yoksa da yeni bir insanla tanışıp Aralık ayı içerisinde daha ciddi adımlara, yoğun duygulara, ciddi düşüncelere sevk olabilirsiniz yaşayacağınız ilişkiyle beraber. Yani her anlamda olumlu olacak, duygusal anlamda diyebilirim. Ee, şimdi sizin bir ağacınız varmış. İstediğiniz bir şeyi gerçekleştirmişsiniz. Sonbahardaki ağaçlar gibi bu ağaç yapraklarını dökmüş. Ya kazancınız azalmış ya belli bir miktar kayba uğramışsınız arkadaşlar.
Öyle bir şey var. Ama ağacınız sağlam, kökü çok sağlam. Eğer işte bir kayıp yaşadıysanız, işte bir sorun yaşadıysanız, bir azalma, gelirinizde bir azalma yaşandıysa sabredin arkadaşlar. Çünkü ileriki günlerde bahar yeniden ağaçlara yeşert, yeşerttiği gibi sizin de geliriniz yeniden baharın ağaçları yeşertmesi gibi çoğalacak diyebilirim. Kökünün sağlam olması ve derinlere, bayağı derinlere inmesi de e, bu yalnızca kısa süreli bir sorun olduğunu, bu sorunu aşacağınız anlamına geliyor arkadaşlar. O yüzden sabredin, ne işinizi bırakın ne işinizden vazgeçin diyebilirim. Devam edin. Çünkü hafif bir azalma, bir sorun, bir problem yaşayacak olabilirsiniz. Bu yaşayacak sorun kısa süreli sürecek. Ondan sonra devam edecek. Çünkü köklü ve sağlam. Çok sağlam. Yatan bir insan var. Ee, hasta bir insan var. Bunun rahatsızlığının yüzde ellisi nazardan kaynaklı diyebilirim. yüzde ellisi de e, yani şöyle söyleyebilirim. Bir rahatsızlığı var gerçek anlamda. Ama e, üzerindeki kötü enerji yani nazar o rahatsızlığını iki kat daha arttırıyor. Daha şiddetli hissetmesini sağlıyor. Yani mesela diyelim Allah korusun bir deprem oldu. beş şiddetinde oldu ama ne diyorlar? altı şiddetinde hissedildi diyorlar ya. Aynı o şekilde bir rahatsızlığı var ama rahatsızlığını kötü enerjiden kaynaklı olarak daha şiddetli hissediyor diyebilirim arkadaşlar. Böyle birinin haberini alacaksınız. Sıkıntısı yani hani mümkün mertebe okunması gerekiyorsa okuyun, doktora gidilmesi gerekiyorsa doktora gidin tabii ki. Biraz sizi üzebilir ama aydınlık yani temiz çıkmış, rahatlayacak çıkmış arkadaşlar. Dört vakte kadar çok temiz bir haber geliyor. Hatta böyle çok sevineceğiniz bir haber. İsmin içinde T harfli olan birinden gelecek bu haber. Ve e, ayrıyetten başka bir kuş daha çıkmış. E, bıldır, bıldırcın mıydı ya? E, serçe gibi, kırlangıç gibi bir kuş. Yani kırlangıç gibi bir kuş. Çok küçük ama çok güzel ve temiz bir haber geliyor. Arka arkaya güzel haberler alacaksınız arkadaşlar. Ee, yine bir kuşunuz var. Kocaman bir kuş. Şurada göstereyim. Şurada kuş kanatları var. Biraz sıkıntılı ama e, yani daha doğrusu birinin e, şöyle söyleyeyim, altta kur, kaplumbağa gibi çıkmış. Birinin eviyle alakalı sıkıntılı haberini alacaksınız. Bu çok yakın çevre olabilir, aileden biri olabilir arkadaşlar. Sizin eviniz gibi gözükmüyor ama çok yakın bir çevrenin, çevreden birinin sıkıntısının haberi gelecek. Buna da koşturabilirsiniz. Bir yerde durmuşsunuz, böyle bir yere bakıyorsunuz. Bir şeylerden vazgeçme durumuna gelmiş olabilirsiniz ya da vazgeçme durumuna getirecek olabilirler Aralık ayında. Sakın vazgeçmeyin arkadaşlar. Bir problem yaşarsanız, bir sorun yaşarsanız, bakın bu işte de çıkmıştı. Normal bu özel hayatta da olabilir. Artık sizi zorlayan, sizi belli bir yerde pes ettirme noktasına getirecek bazı durumlar yaşayabilirsiniz. Ama sakın vazgeçmeyin çünkü e, Şöyle söyleyeyim. Bütün istedikleriniz yanı başınızda duruyor. Yalnızca biraz sabretmeniz gerekecek. Olumsuzluklar yaşayacaksınız ama sonu çok hayırlı. O yüzden sakın vazgeçmeyin. Aralık sonuna doğru bu son haftası ya da üçüncü haftasının sonları olabilir. Böyle bayağı e, iş yükünüzün artacağı bir dönem olabilir. E, ya da birkaç tane işi birden yapacağınız olabilir. Yetiştirmeniz gereken işler de olabilir. Ama kazanç elde edeceğiniz işler bunlar. Balıklar çıkmış, yani bol kısmetli bir döneme gireceksiniz. Yalnız e, böyle ikili oynayan bir insana dikkat edin. Maske takmış biri var yanınızda. Gerçek yüzünü göstermeyen, gerçek niyetini size göstermeyen bir insan görüyorum burada. Dikkatli olun iş yerinde. Aralık ayı sonu yine size kısmetli geliyor. Dördüncü haftası, yani son haftası da kısmetli geliyor arkadaşlar. Aralık sonu itibariyle bayağı bir kısmetli döneme gireceksiniz. Yani işlerinizden para kazanabilir. Alacağınız paraları, yani almanız gereken paraları alabilirsiniz ve belki yeni işler bile alabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Bayağı kısmetli bir dönem geliyor. Yalnız iş çevrenizde iki yüzlü insanlara çok dikkat edin diyebilirim. Evet, sıkıntı komple parçalanmadan komple gidiyor arkadaşlar. Hane dışında birinin dedikodusu var. Uzun boylu bir insanın dedikodusu var. Uzun zayıf bir insan acayip dedikodu yapıyor çevresine karşı. Sizin hakkınızda bayağı konuşuyor. Bunun haberini de alabilirsiniz. Duyabilirsiniz yani. Evet, bazı dedikoduları duyacaksınız. Yapılan bazı dedikodular var. Bunlar sizin kulağınıza gelecek. Ee, konuşulan konular. Laflar duyacaksınız. Hanenizle alakalı dedikodu yapılıyor arkadaşlar. Kötü, daha doğrusu kıskançlık yapan insanların konuşması bunlar. Böyle çıkması kıskançlıktan yapılan konuşmalardır. Umursamayın, yalnızca konuşuyorlar zaten yani. Bir şey yaptıkları yok. Yalnızca konuşuyorlar. Ağzı olan konuşuyor denir ya, o şekilde. Evet, şimdi bu sıkıntınız sizin komple aşağı doğru aktı. Yarısı gitti, yarısı içeride kaldı diyebilirim. Yani aslında çoğu gitti, az kısmı kaldı diyebilirim böyle baktığımızda. Birden ama yavaş yavaş sıkıntıdan kurtulacaksınız denebilir bu şekle bakarak. Sıkıntıdan kurtulacağınız bir döneme giriş yapacaksınız Aralık ayı itibariyle. Bir de bir erkek görüyorum burada. Erkeğe benzettim ben. Küsmüş bir erkek, darılmış bir erkek olabilir. Hani fincanın e, baktığımda hani biri var demiştim ya, sizden haber bekliyor. Bu küsmüş bir insan da olabilir. Küsmüş, sizin aramanızı bekleyen, sizden haber bekleyen biri olabilir arkadaşlar. Şöyle de olabilir. Hani aramadığınız bir aile büyüğü varsa o aramadan ben aramam derler ya, böyle e, şey sistem ederler. Aynı o şekilde biri olabilir. Öyle bir aile büyüğünüz varsa aramaya gayret edin diyebilirim. Bayağı bir böyle özlemle bekliyor gibi çıkmış.
Bir haberiniz var. Yine bir insandan, uzakta bir insandan haber gelecek. Temiz bir haber. Beklediğiniz bir haber olabilir. Aydınlıkla geliyor çünkü. Temiz ve size rahatlatacak bir haber olarak görüyorum arkadaşlar. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.